Ya kanka gene geldik bak.
Ee,
Işık mışık tek, tekliyor, bir şey oluyor.
asansör var. Aa!
Yemin ederim bir şey duydum.
Şey, bu asansöre bineceğiz ama
Çağır. Allah'ın varsa hızlı çağır.
şeyi kabul etmiyor. Şifre istiyor.
Şifre istiyor. Ananı avradını.
Otoparka geldik.
Ha?
Ne diyor burada?
Selim.
Check everyone.
Selim çok büyük sıkıntı var.
Al işte.
Kanka çok büyük sıkıntı var. <laughs>
Kimlik kontrolü önemliymiş gerçekten.
Ayrılmayalım. Ayrılmayalım abi.
Yalnız bir flashlight iyi gidermiş. Be.
Aa, oğlum kapılar açılıyor.
Peki. Kapıları sen açıyorsun. Kendi kendine açılmıyor.
Ben, evet evet.
Ha, iyi güzel. Bu arabalar da iyiymiş ha. Görebilsek aslında. Bir şey diyeyim mi? Bu arabaların köşesinde item olabilir.
Kanka ben delirdim herhalde. Her yerden ses duyuyorum. Yemin ediyorum.
Takır tukur sesler geliyor değil mi?
Kısacağım şimdi oyun sesini.
Kapılar var burada. Şu şey elektrik panelini açabiliyoruz mu?
Ben her şeye F'ye tıklıyorum.
Aa, açılıyor.
Aha.
Abi şey, el feneri harbi varmış.
Aha. Aha.
Kek.
Vallahi var. Al abi al. Pili mili vardır bunun. Fener lazım ya.
Küçük çekmeceden açılmıyor.
Flashlight tutuyorum. Kör ol.
Kek. Pili var mı?
İnşallah hayır.
Var, pili olmasın ya.
Ben ne olur ne olmaz cebe attım da. Pi- Abi bar olmaması kötü mesela. Bunun pili varsa pili göstersin.
Aynen.
Stamina.
Başka info yok değil mi? Şey yani kimlik sor diyor sadece.
Sen misin? Sensin tamam.
Burada çıkışı gösteren bir şey var ama normal acil çıkış gösteriyor. Oy, burada havalı bir araba var. Ama küçükmüş de biraz.
Evet.
Burada bir insan yok. Tavanda bir şeyler olabilir mi? Şurada bir kağıt mı var? Evet. Aa. Asansör şifresi bu. Renk asansör şifresindeki renkler bu.
Hayda.
E ha şey diyor.
Yeşil kırmızı mavi şey mi? Sayısına göre mi? Bir yeşil, iki kırmızı ama yo sırası sırasına.
Dört araba var.
Arabanın türleri de mi önemli?
Dört tane şey var. Arabada numara mı yazıyor?
Yok türleri önemli değil.
Plakalarında falan. Yok.
Bir şey görünmüyor. Bana rengine göre geldi ama.
Yeşil, kırmızı, kırmızı, mavi mi deneyek? Yeşil, kırmızı, kırmızı, mavi deneyelim o zaman. Ha dur, evet, tiplerini gösteriyor zaten.
Okey. Gel nasıl çıksın.
Bak.
Ama o benzer gibi ya.
Köşeli olan yeşil.
Evet.
Diğeri de kırmızı o zaman. E o zaman maviyle şeyin hiçbir işlevi yok mu?
Küçük köşeli olan küçük köşeli olan kırmızı.
Başka arabalardan var acaba?
Küçük köşeli olan kırmızı. Ha, yeşil kırmızı kırmızı yeşil bence. Soldan sağa bakınca. Şurada da bir kalkıyor.
Okey.
Pankarta girmiş. Yeşil kırmızı kırmızı yeşil bir deneyek.
En kötü şey yaparız. Onu deneriz ya da işte bir de mavi ekleriz. Yeşil, kırmızı, kırmızı, mavi. Aa yakınmış lan şu asansör. Okey.
Yeşil kırmızı kırmızı yeşil miydi?
Selim.
Kek.
Aa garip sesler geliyor. Vallahi garip sesler geliyor. Yeşil, kırmızı, kırmızı, yeşil.
Yeşil kırmızı kırmızı yeşil.
Evet evet.
Kabul etmedi.
Kanka yeşil, kırmızı, kırmızı, mavi de ne?
Yeşil kırmızı kırmızı mavi. Aha!
Aa, Kekbolt. Kaç. Kaç abi. Biz şu an birinci kattayız değil mi? Hadi görüşürüz. Niye el feneri biz silah tutuyor gibi tutuyoruz ya?
İtfaiye oldu.
Akıl sağlığı seviyesi derken?
Ha, i'deki mi?
Babacım Don't Starve'a mı girdik?
Ha, i'ye basınca envanterde şey var. Beyin seviyesi var. Badem suyu.
Hayda.
Badem suyu da var.
Ona göre mi acaba ca- canavar spawn'ı artıyor? Badem suyu nasıl bulacağız lan? Badem suyu nasıl tüketeyim?
Abi oğlum ne alaka ya?
<laughs> Badem suyu ne?
Yani.
Şeyle alakası falan mı var acaba? Böyle delilere verilen bir...
Ha, belki öyle bir arka planı vardır.
Tabii kapatalım. El feneri çıkar herhalde. Evet.
Hiçbir şey yok abi. Ay, merdiven kullanamıyoruz. Elektrik paneli açılmıyor.
Aa, aa, anahtar buldum lan.
Checkbolt.
Nasıl? A- aldım da hiçbir şey olmadı bu arada. Envanterde yok.
O şey ya, otomatik geliyor.
Herhalde görev eşyası olarak.
Aynen, az önceki şeyde de yok.
Okey.
Seviyede de yok.
Bir saniye. Çok önemli bir şey.
Kimlik.
Sen misin? <laughs> Okey, sensin.
Evet. Aa, o şey kimlik.
<clears throat>
El feneri yukarı çıkıyor. Güzel ayrıntı.
Koşarken de- Selim, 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 Selim. Dur, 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 dur. Karşıya bak. Gitti.
Ben bir şey göremiyorum.
Vallahi bir şey var. Gördün mü? Selim, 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 Selim.
Volatile geliyor. Saklan. Volatile geldi. Volatile gitti Boran. Burada mısın? Boran? Boran? Boran anahtar sende.
Ya.
Hayır, hayır o ben değilim.
Kimlik göster. Abi bu arada bu kesinlikle sen değilsin ya. Yürüyüşe bak, N P C yürüyüşü bu, yüzde yüz sen değilsin ya.
Ee, benim parçalarımı görüyor zaten.
Ayka. Selim. Kardeşim. Aha. El feneri.
Kek.
Oğlum şuraya koşabileymişsin lan keşke burası. Gelme.
Geliyorum Boran, geliyorum.
Lan git. Sen Selim değilsin. Git. Oğlum çok gerildim. Allah belanı versin çok gerildim. Lan <laughs> git git. Ben Selim'i tanırım. Sen Selim değilsin. Ben, ben bir şey diyeceğim. Seviyeyi baştan başlatsam ya. Ben çok gerildim. Hem çözelim oyunu. Ama seviye baştan başlatınca bu seviyeye mi başlıyoruz yoksa? Oyun komple mi baştan başlıyor? Gerçi ölenle ölünmez ya. Herhalde bundan bir tane vardır.
Abi benim parçalar gitmiş.
Ee, bu kapıya facecam atıyorum.
Ha yok, parçalar gitmiş.
Bence el fenerinin pili var ya. Şu her yerde var.
Ele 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 ele. Excuse me mi? Oha! Arını. Oğlum aklım çıktı. Oğlum çok korktum. E bu konuşabiliyor lan bu. Excuse me dedi bana. Ama Selim senin sesine hiç benzemediği için herhalde ben bunu yemem. <laughs> Ben çok gerildim. Yardım. Ölüken bu arada yazı yazabiliyor sanırım. Öyle hatırlıyorum. Denesene. Kek oldu. <laughs> Kanka. Ben gitmek istiyorum. Volatile çubuk gibi değilmiş. Ne oldu ki? Bu yiyor mu direkt? Oğlum her yerde anahtar buluyorum. Aha.
Aa.
Yapma işte ya. Yapma işte ya. Volatile için kapıyı kapatmak gerekiyor. Aynen aynen. Kapıyı kapatınca seni öldüremiyormuş. Son bir kapı bulmam lazımdı. O da şurada gibi ya bence. Babanın düşmanlarına. Ee, burada şey de yok, pencere de yok. Git git. Yokum. Baba bir, bir anahtar daha verdi. Hacı. Ben çok erim. Sen sen. <clears throat> E oğlum bu ne ama bu ne lan? Şans ver. Ben seviyeyi baştan başlatmak istiyorum seni. Ben çok korkmaya başladım. Kanka ölme uğruna deneyeceğim ya.
Oğlum bir an silah zannettim. Şunu kafayı yedim. Aha. Aha. O soketler elektrikler mi yerleştirdin? Aynen. Dur. Badem suyu.
Aa.
Ah. Ah, afiyet olsun. Yarasın. Oğlum bu ne lan? Hiçbir şey arttırmadı. Hacı şimdi ne yapacağım? Nerede kim bilir? Babanın düşmanlarına ya. Daha yeni çıktım. <laughs> Son elektar muhtemelen bölüm bitecek ama bu, bu yavşak gitmiyor. Biraz bekleyeceğim. on saniye. Oğlum kuş yolunda duruyor ya. Ama kapıyı kempleme be. Şuraya girmem lazım. Oo tamam tamam. <laughs> Vay anasını avradını, şaka mı yapıyorsun?
Ananı satayım.
Ya kanka taşak mı geçiyorsun? Beyefendi yokuz. Yokuz kardeşim. Kapalıyız. Çok gerildim. Ben oraya git oraya git. Şey git. Git git. Bu sanki bir saldırı cooldown'u var ya. Yokmuş. Tamam. <laughs> Sese ve görmeye duyarlıymış, okey. Ben acaba saldırı cooldown'u var mı diye düşünüyorum. Allah'tan artık sana dönüşmüyor. Daha az geriliyorum.
Nerede lan? Neyse çok da umurumda. Taşak mı geçiyor? iki, üç, dört. Ha. Yapma onu işte.
Oy.
Saz. Beni yalnız bırakma.
E, iyi en azından Volatile'ın bir mekaniği varmış yani.
Oğlum gamayı arttırınca hile gibi oluyor lan oyun.
Kek. Ben de kapkaranlık, ben hiçbir şey görmüyorum şu anda. Yalnız bu...
Böyle ben de kıstım. Full hileye dönüyor. Aa dur gel gel. Ah.
Aa, sende iki tane mi var kek?
Üç el feneri attım yere. Bende dolu dolu var lan. Ne iki tanesi? Altı el feneri var envanterde.
Oha. Dur şey koyayım.
Ha burada da aldım. Oğlum burası full envanter. Aha badem suyu.
İyi, beyin, beynimiz fullenmiş. Ha, burada da
Benim benim de mi? Yok benim full değil kanka. <laughs> Benim beynim yarıda. Dur ya şu oyunun. Hah, Easy'ye çek. Oğlum basic de ayrı bir karanlıktır. Dur ben bir, bir iki badem suyu içip öleceğim. Benim yarının altında. Ne kadar arttırıyor? Aa fullledi neredeyse okey.
güzel. Ee, kimlik kontrolü.
Aa cebinde cebindeki eşyaları sanırım bir iki ile geçebiliyorsun.
Ha, iyiymiş.
Oğlum
Şimdi kağıt korktum.
kanka benim el feneri çalışmıyor lan.
Kağıt bulmamız lazım.
Senin benim el feneri gitti galiba dur.
Ee, bu oda ne için? Saklanmak için. Volatile hala devam edecek sanırım.
Saçmalama. Oğlum benim el feneri...
Bu oda?
Ben gamayı a- ekstra mı kıstım? El feneri hiçbir işe yaramıyor.
Yok yok ben. Aynen, ben de hiçbir şey yaramıyor. Aşırı karanlık bu seviye. Ah, bu ne?
Bir şey merak ettim dur ya.
Açabiliyoruz mu bunu? Yok.
Oğlum gamayı fullleyince her yeri görüyorum ama.
Kek. Ha, kilitli.
Kısıyorum bekle.
Oğlum burada panik odaları var. Bunlar
Gitti değil mi? <laughs> Kanka el feneri biraz rahatsız edici ama.
için. Bir de info kağıdı bulamadık daha. Oğlum bu odalar ne? Bunu yapan
Kanka buralar herhalde şey ya. Dediğin gibi.
bunu yapan iç mimarı reportlayalım. Bu ne?
Jackbolt. Tam bir panik.
Bu ne abi?
Selim aşağı iniş var.
Oynayacak kadar kek oldu. Yalnız pek hayırlı bir aşağı inişe benzemiyor.
Oğlum bu buranın Allah belasını versin.
Çok karanlık ya.
Burası hiç hayır hayra benzemiyor. Acaba yaratık var mıdır ya? Yaratık yok da zorluğu karanlık olması mı acaba?
Var.
Ama her de doğru ya.
Bence Volatile var yine. Çünkü Volatile'ın haritası az öncekiyle haritayla aynı.
Volatile deme ya. Çok bağırıyor o ya. Selim ben karşıda bir ışık mı gördüm? Ha tamam, kapıya tuttuğumuz için kapı parlamış. E, burada muhtemelen fake.
Oğlum. Niye bütün kapılar doomed?
Kekbot.
O şey kağıt bulmamız lazım ya.
<laughs>
Başladığımız yere mi döndük?
Inf evet.
Evet. Aşağı inelim.
Info yoksa şeydir ya.
Ya da şuraya bakalım.
Ee, önceki level'dır.
Hmm.
Sanki bu her yere baktık ya Selim.
Gerçi bak önceki level şey miydi? Arabalı vardı. Asansörle buraya çıktık. Şey yaptık.
Ya otoparktayız işte hala.
Bulanık kalp vardı. Ha, büyük ihtimalle evet o da olabilir.
Ben daha duvarda bir şey görmedim mi?
Belki üç aşamalıdır otopark.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum lan.
Soğuk, karanlık.
Şu oyunda bebek ağlaması ya da böyle gülmesi gibi bir şey olursa var ya, Alt F dördü çakarım.
Peki.
Benim Dying Light'tan kalma en kötü fobim o.
Şurada yarasa var.
Okey.
Orada bir şey var ama. Hayır, gölgeymiş o.
Dying Light'ta hatırlıyor musun? Bebek ağlama bölümü vardı.
Ha, hatırladım.
Hacı benim oyun dünyasında korktuğum en kötü sahne odur. Öyle bir fobim var niyeyse. Bebek ağlaması veya gülmesine korkuyorum.
Ben de Lethal Company'de o ip atlayan kız gülünce bayağı bir korkmuştum.
Umarım oyunda böyle bir şey yoktur. Çek. Selim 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 Selim.
Oğlum.
Aha! <laughs> Sen, <laughs> sen görmedin mi? Kanka koşturuyorum ya. Zaten hiç bok görmüyorum. Ananın amıymış. Öleceğim ya Slime. Burayı tek başıma imkansız yapamam. Hiçbir şey görmüyorum. Sadece koşacağım. <laughs> Sen onu görmedin değil mi? <laughs>
Ha.
Aga be. Selim bu benim. <laughs> Ya babacım görmüyorum ki. Vay boş odanızın da. Oğlum aklım çıktı dur. Discord'dan mesaj geldi. Oğlum çok korktum. Lan Mete Allah kahretmesin. <laughs> Çok korktum. Lan bir aşağı iniş vardı. Kafayı mı yedim o?
Ya baba. Of. Kanka ölüyorum ya. Görmüyorum ki. Niye saldırmadı o? Aha.
Aa.
Hadi canım. E, kilitli kapıların amacı ne? Ama bana burada bir şey.